Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte kuşlarımıza uçum eğitimi vermeye başladık. Gördüğünüz gibi şöyle üç yavru. Şu soldaki üç yavru, bir de sağına oynayan bir tane kuş attım. O da bir yaşında falan. Böyle elimdeki şeyle birazcık kovalıyorum, geri çekiliyorum. Böyle havalanıyorlar, geri konuyorlar falan. Böyle böyle uçum eğitimini veriyorum. Şimdi göstereceğim sizlere de. Böyle böyle. Bunu yavruları inşallah uçuracağız. Kümese gitmesinler de. Fazla da zorlamayalım. Biraz uçsunlar, biraz dinlensinler. Şöyle tepeli yavrumuz. Şu öndeki iki tanesi de kardeş. Şunu da bir tane babamın arkadaşı vermişti biliyorsunuz. Bu da oynaklı oynuyor yani. Taklalı. Bu da yol gösterir diye attım yanlarına. Yani onlara yol gösterir falan diye attım. Öyle yani. Diğer bunları şimdi biraz uçum eğitimi vereyim. Sonra komple dışarı çıkartacağım bütün kuşları buraya. Öyle bir daha bir verelim. Böyle. İnşallah bu sene bu kuşlarımızı uçuracağız. Allah izin verirse bu kuşlarımız güzel olacak. Kuşları bildiğiniz üzere, bildiğiniz üzere uçuramadım adam akıllı. Aldığım bütün yavruları uçuramadım. İnşallah bunları uçuracağız. Böyle. Şu da güzel takla atıyor. Videonun sonuna koyarım ya bu kısmına koyarım. Ama büyük ihtimal sonuna koyarım. Sonunda kaçırmayın. Bu kuşun taklasını görürsünüz. Bir tane takla atıyor yani öyle. Sine çekmiştim. Bir tane dediğim o zaman bir tane attı çektiğim zaman. Ama havalandığı zaman atıyor yani üç tane falan. Atar daha fazla uçursam da işte öyle. Tekrar verelim bir uçumu. Şu kedi gelmesin de şuraya. Şurada kedi var. Bunları korkutmasın.
Gitmeyin lan kümese. Kümesin yerini biliyorlar, görüyorsunuz yani. Direkt kümese doğru yöneliyorlar. iki üç kere daha böyle yaparım, sonra fazla zorlamam. Sonra komple çıkartırım kuşları. Kon kon kon, hayır ya, gitti o çatıya kondu. Neyse bir dakika. Şöyle. Yol gösterir dediğim kuş gitti çatıya kondu. Neyse sıkıntı yok, o iner. Birileri burada, birisi de burada. Şunu da onların yanına gönderelim. Kümese gitme sakın ha. Tamam gitmedi, araziye gitti. Güzel. Bence bugünlük bunlara bu kadar yeter. Fazla abartmaya gerek yok. Hem ilk uçum şeyi. Bu üç yavruyu Allah'ın izniyle güzelce uçuracağız. Birazcık da şöyle yakın çekim yapalım. Ben bunlar burada kalsın. Şimdi bu kadar yeterli. Şimdi bütün diğer kümesteki bütün kuşları çıkartayım. Kuşları çıkart. Ne, bu da iner zaten, görüyorsunuz. Ben belki kümese indiğimde bile iner yani. İnecek. Belki inişini yakalarsınız, bir çekeyim sizlere. Atalım şöyle. İn artık. İnecek inecek. İşte bu yavruların çatıya alışma, alışmaması lazım. Gördüğünüz gibi inişini çektik. Şimdi diğer kuşları açayım. Bütün kuşları çıkarttık. İçeride iki tane bıraktım. O bir tanesi yavruya bakıyor. Bir tanesi de hani ayağı yamuk kaynayan, fazla uçamayan var ya. Onu zaten videodan önce de çıkartmıştım. Fazla zorlanmasın diye çıkartmadım. Şöyle.
Tofaş altını sürte sürte gidiyor. Biraz da hastayım, kusura bakmayın, burnumu çekiyorum. Yarın da okuldan geldiğimde müsait olursam yine uçum eğitimi veririm bunlara. Güzelce böyle böyle inşallah güzel uçururuz. Kışa denk gelmesi biraz kötü oluyor. Yağmur çamur fazla uçuramayız o yüzden. Maşallahınızı alırım bu arada arkadaşlar. Bir de içerideki yavruları göstereyim. Sonra videoyu kapatırım. Şöyle göstereyim. Şurada yavrularımız var iki tane. Tüylenmeye başladılar. Bir de şu sana basma. Bir de şu yukarıda var. Bunlar daha büyük. Onlara göre bunlar da böyle tüylenmeye tüylendiler biraz. Bu yavrularımız da böyle. Şurada da bir tane Arap'ın yumurtası vardı biliyorsunuz arkadaşlar. O yumurta bozuldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Zaten bu kadar yavru yeterli arkadaşlar. Büyük ihtimal daha da yavru almam. Buradan iki tane geldi. Yukarıdan da iki tane. Şu an üç tane de uçurduğumuz yavrular var. Yani bayağı yeterli oldu. Kümes de böyle bu durumu. Ben şu rafların üzerini falan böyle kazıyorum, alıyorum. Dışkılarını da hemen geri yapıyorlar yani. Çok pisletiyorlar. Yapacak bir şey yok. Kümesin şeyi böyle. Kuşlar yani. Öyle. Neyse, burada da videoyu bitireyim arkadaşlar. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Destekleriniz için de teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.